Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz ki bir sezonu daha şampiyon olarak geride bırakmıştık. Ve yeni bir sezonun başlangıcının habercisi olan Süper Kupa maçı ile sahalara geri dönüş yapıyoruz. Bugün günlerden üç Ağustos Cumartesi. yirmi kırk beşte başlayacak olan Süper Kupa maçındayız. Öncelikle buradan federasyona sesleniyorum. Yani o kadar ulaşımı kolay stat varken koca İstanbul'da ulaşımı en zor, konum olarak en kötü yerdeki stadı bulduğunuz için sizi tebrik ediyorum birincisi. İkincisi, girişler, çıkışlar, otopark, bütün otoparkı kocaman olmasına rağmen kapatmışsınız. Otoparkların yanı sıra arabaları bırakacağımız yerleri en kötü şekilde stada uzak bir şekilde ayarlamışsınız. Yani insanlar keyif alacağım diye buraya geleceği şekilde bu keyif değil, eziyete dönüşmüş vaziyette. Umarım maç keyifli olur. Ee, futbol güzel olur. En azından insanların geldiğine değer. Stadı trafiği geride bırakırsak Galatasaray'a gelirsek e, güzel bir senenin ve şampiyonluğun ardından Süper Kupa maçına çıkıyoruz. Henüz lig başlamadı. Kamplarımız güzel geçti. Topçularımız istekli. Çok giden topçumuz olmadı kemik kadrodan. Ee, bir gelen oyuncumuz oldu. Onun bu maçta oynanması beklenmiyor. Büyük ihtimalle geçen seneki kadro sahada olacak. Bir şey demek zor. İki takıma da takviyeler oldu. Gelenler gidenler oldu. Kamplar yapıldı ama sezon başlamadığı için e, nitekim Süper Kupa maçı da olsa derbi maçı olduğu için e, biraz yorumu zor bir maç. Tabii ki kendisine favori Galatasaray'dır. Umarım kazanan da Galatasaray olur. Her şeyden önemlisi inşallah güzel bir maç olur ve e, maçı kazanırız. Kupayı alırız. Şimdi yavaşça içeri gidelim. Kendimize bir yer kapalım. Daha sonraki bölümlerde görüşürüz. Evet, Ultra Aslan yavaştan forma girmeye başladı. Etraf kalabalıklaşıyor. Saat şu anda yediye yirmi var. Herkesin rütbesini bilmesi gereken bir tablo. Aslanlarımız ısınmaya çıktı be. Hadi oğlum, hadi aslanlarım. Hadi hayret, inşallah çok güzel maç olur. Hadi bakalım.
İlk yarı bitti. Şu anda skor bir sıfır, Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Yani Nelson'un kayması sonucu yediğimiz bir gol hatadan. Yani zaten bu stadı sevmiyorum. Zemini de kötü. Bence oyun olarak daha iyiyiz. Çok kez pozisyona girdik. Offside'dan kaçan goller var. Ama maç doksan dakika. Henüz maç bitmedi. Daha önümüzde kocaman bir kırk beş dakika var. Bir de Berkan'ın yerine Kerem Demirbay, Ziyech'in yerine de bir Barış Alper Çilek gibi olur. İnşallah maçın ikinci yarısında toparlayıp maçı da kupayı da alacağız. Saldır Cimbom bom. Evet arkadaşlar, bana mesaj atan herkese selamlarımı sunuyorum. Öncelikle Beşiktaş'ı bu güzel oyunundan ve kupayı kazandığından ötürü tebrik ederim. Biz erdemli taraftarız. Galatasaray'ı da kupa için sevmedik, bir kupa kaybettik diye asla vazgeçmeyiz. Ama bu eleştirmeyeceğimiz anlamına gelmez. Sen rakibini küçümseyemezsin. Rakibini dalgaya alamazsın. Kupa seçemezsin. Maç ne olursa olsun çıkar oynarsın. Umarım topçular, hoca ve yönetim en kısa zamanda kendine gelir. Bu takıma gerekli transferleri yaparlar ve takım kendine gelir. Lig daha başlamadı. Kötü bir moral oldu ama atlatılır, önemli değil. Gelecek maçlarda görüşmek üzere. Haftaya lig başlıyor. Hatay maçı sezonu açıyoruz. Ne olursa olsun yine lafın sonunda en büyük Galatasaray.